Hoş geldiniz sevgili dostlarım. İnsanlar eşit mi? Hakları eşit mi? Yoksa bazı insanlar daha üstün mü? Bazı insanlar daha altta mı? Gibi sorular insanın akıllarına takılabiliyor. Mesela yüzyıllarca öncesinde Hindistan'da oradaki sistemde, kast sisteminde işte grup grup insanlar vardı. Köleler, askerler, işçiler, işte e, din adamları grubu, işte tanrısallığa erişmiş olanlar ayrı ayrı bunlar. Bunlar farklı farklı orada uygulanmaktaydı. Tabii ki dünya tarihinde ve dünya coğrafyasında sadece o zaman, sadece o yerde değil, dünyanın değişik yerlerine, değişik zamanlarında bunlar maalesef uygulanıyor. Yöneticilerin maalesef, e, o zamanki yöneticilerin maalesef uygulamaları örnek alınabiliyor. Güzel değil. Halbuki insanların eşit olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde açık ve seçik bir şekilde ifade buyurmuş. Bütün insanlar eşittirler. Arap'ın aceme, acemin Arap'a bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Yani Allah'a yakınlık iledir. Yalnız buradan tabii şunu da yanlış anlamayalım. Üstünlük derken takva kişi daha fazla hak sahibi demek değil. Allah'a yakınlık kazanmış kişi demek. Yani daha iyi bir insan demek. Yani üstünse zaten üstünlüğü orada en güzel ahlakla yaşayandır aynı zamanda o kişiler. Bakıyoruz toplumlarda değişik değişik milliyetler var, değişik değişik toplumlar var, değişik değişik gruplar var. Herkes kendi bulunduğu yeri, toplumu daha iyi görebilir. En iyi de görebilir. Ama sadece benim toplumum en iyi, tek iyidir diyemez. Ya da tek doğru benim toplumumdur, benim görüşlerim, benim düşüncelerimdir diyemez. Falancaların yaşamaya hakları bile yok, filancaların yaşamaya hakları bile yok gibi cümleler. Maalesef. Ama toplumlarda bunlar çocukluktan itibaren bu tip yanlışlarla büyüyoruz. Umarım İslam ahlakı ile ahlaklandığımız zaman bu gibi yanlışlardan uzak kalırız. Çünkü bunun da bir vebali var, bunun da bir ağırlığı var, sıkıntısı olacak. Ben hiçbir insandan, hiçbir milletten üstün değilim. Eğer Rabbime yakınlık kazanabildiysem bana ne mutlu.
Çok şükür demek lazım. Yoksa ben üstünüm gibi bir düşünceye girmek doğru olmaz. Teşekkür ediyorum.